Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Düşen Yunan uçağının pilotunun babasından Türk düşmanlığı Erdoğan'a ve Türklere küstah sözler. Bir Türk'ü öldürmek büyük mutluluk. İyon Denizi'nde düşen Yunan F dört savaş uçağının pilotunun babası Türk düşmanı çıktı. Oğlunun ölümüne üzüldüğünü söyleyen baba, oğlunun bir Türk'ün yolunu kesip öldürmeye gittiğinde öldürülmüş olmasının acısını hafifleteceğini söyledi. Babadan Türk düşmanlığı. Yaşanan olayın ardından hayatını kaybeden pilotun babası medyaya bir takım açıklamalarda bulundu. Yunan pilotun babası Michael Troutsika'nın açıklamalarında Türk düşmanlığı ortaya çıktı. Oğlunun mesleğini severek yaptığını belirten baba Troutsika, sözlerinde skandal ifadelere yer verdi. Oğlunu kaybettiğinden dolayı büyük bir acı yaşadığını belirten baba Troutsika, oğlunun bir Türk'ün yolunu kesip öldürmeye gittiğinde öldürülmüş olmasının acısını daha hafifletici bir neden olacağını söyledi. Troutsika, Ege'de tek başına uçtuğunu ve öldürüldüğünü söylemeli miyim, bir Türk'ün yolunu kesmeye gittiğini ve öldürüldüğünü mü, sanırım acım daha hafif olacaktı. Çocuğun tepki verme şansının olmaması, beni inciten de bu dedi. Erdoğan'a hadsiz sözler. Baba Troutsika'nın konuşmalarında dikkat çeken bir diğer detay da Erdoğan karşıtlığı oldu. Oğluyla beş altı ay kadar önce yaptığı bir konuşmayı anlatan baba, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik hadsiz sözler sarf etti. Baba Troutsika, onu en son beş altı ay önce gördüm. Bana her şey yolunda dedi. Ben de dikkatli ol, Erdoğan sinsi dedim. Bana her şeyi halletmek için bir planları olduğunu söyledi ifadelerini kullandı.